Bugün Bayrampaşa halinde Baki'nin yanındayız. Baki.
Değerli müşterim İbrahim'le birlikteyiz.
Baki, domatesini yazdın.
Domates İbrahim 25 yazıyoruz bugün. 23'e kadar yazıyoruz yani.
23'e.
Evet.
Abi çok uygun. Şöyle pembeler var. Pembeleri ne yazdın?
Pembeler de çok güzel. Kumluca pembesi yemesi de 10 numaradır. Pembeler de 40 lira fiyat.
40 lira.
Evet.
Evet abi, şöyle gel. Burada güzel bir çengel var.
Çengelimiz Antalya'da. Çiftçimiz kendisi özel elleriyle topluyor, gönderiyor her gün.
Çengeli ne yazıyorsun abi?
Çengeller de 35-40 bandında. 30'a da kadar yazıyoruz İbrahim Bey.
35-40. Nektari.
Nektariler de kilosu 120-130 bandında.
Paket değil, değil mi?
Ya yok, kilo.
Çanta.
Çantalar 40-45 bandında.
Evet, böyle gelelim abi. Şurada kabak var. Kabağı ne yazdın?
Bence geri geri gelmesi lazım. Ha?
Birazdan göndereceğim.
Ben zannetmem öyle gelsin. İbrahim gel bu tarafa benim babam.
Baki, kabak.
Kabaklar da 40 lira İbrahim.
40 lira.
Evet.
Kapya.
Kapya 70 bandında İbrahim.
Burada kıl var.
Kıllar 10 numaradır. Kendi özel kılımız bunlar bizim.
Evet, çok güzel.
Kendi tarlamızdan geliyor. Kilosu 80 lirayla 70 lira bandında.
Sivri Charlie ne yazıyorsunuz burada?
Şerle 30 lira, 35 lira. Sivri de 40 lira.
Evet, orada güzel patlıcan var.
Patlıcan Antalya merkez patlıcanıdır. Harika mal. Onları da 30 lira yazıyoruz, 25 lira yazıyoruz.
Abi fiyatlar maşallah çok uygun.
Fiyatlar düştü artık.
Evet, Bayrampaşa halinden herkese iyi akşamlar.
İbrahim'e bizi de al. Görüşmek üzere.